35.000 fitte, bir filmin ortasında, her iki pilotun da görev yapamaz hale geldiğini bildiren tüyler ürpertici bir anonsun sakinliği bozduğunu hayal edin. Kabin görevlisi, sesi titreyerek, uçağı uçurabilecek kimsenin olup olmadığını soruyor. Kabini sessizlik kaplıyor. Siz, bir uçuş simülatörü meraklısı olarak, kalbinizin hızlandığını hissediyorsunuz. Evde sayısız kez bir Boeing 737'yi indirdiniz. Tereddütle elinizi kaldırıyorsunuz. Görevlinin çaresiz gözleri sizinkilerle buluşuyor. Kokpite girdiğinizde her şey tanıdık ama korkutucu derecede gerçek görünüyor. Düğmeler, anahtarlar ve ekranlar artık sadece pikseller değil. Manzara sonsuz mavi gökyüzü, sesler ve kokular tamamen gerçek ve pilotlar yığılmış durumda. Risklerin acı bir hatırlatıcısı. Kulaklığınızda hava trafik kontrolünün sesi cızırtılı bir şekilde durumunuzu soruyor. Sizin sadece sanal deneyime sahip bir yolcu olduğunuzu bilmiyorlar. Radyoya uzanırken elleriniz titriyor. İlk adım, iletişim kurmak ve profesyonellere kim olduğunuzu bildirmek. Gemideki herkesin hayatı şimdi sizin bir sonraki hareketinize bağlı. Bu bir simülasyon değil. Bundan sonra ne olacağı eğitiminize ve cesaretinize bağlı. Microsoft Flight Simulator ve X-Plane gibi modern uçuş simülatörleri, gezegeni şaşırtıcı bir doğrulukla yeniden yaratmak için gerçek dünya verilerini kullanır. Hava durumu, arazi ve hatta uçak fiziği ayrıntılı olarak modellenir. Bu da onları güçlü eğitim araçları haline getirir. Üst düzey simülatörlerdeki her düğme ve anahtar, tıpkı gerçeği gibi çalışır. Kullanıcılar gerçek kontrol listelerini takip edebilir, uçuş bilgisayarlarını programlayabilir ve karmaşık sistemleri yönetebilir. Bu gerçekçilik seviyesi, gerçek prosedürel bilgi ve kas hafızası oluşturur. Profesyonel pilotlar eğitim için gelişmiş simülatörler kullanır. Ancak masaüstü sürümleri bile kritik beceriler öğretir. Simülatörler size nereye bakacağınızı, enstrümanların ne anlama geldiğini ve acil durum prosedürlerini nasıl takip edeceğinizi öğretir. Bir krizde bu yerleşik eğitim tüm farkı yaratabilir. Sanal dünya sizi gerçek olana hazırlar. En azından bir noktaya kadar. Ancak hiçbir şey gerçek kokpitin baskısını tam olarak kopyalayamaz. Bir acil durumda, otopilot en iyi müttefikinizdir. Önceden ayarlanmış bir uçuş planını takip ederek yönü, irtifayı ve hızı yönetir. Uçak, aksi söylenmedikçe rotasında uçmaya devam edecektir. Sizin göreviniz, otopilotun ne yaptığını anlamak ve hava trafik kontrolüyle iletişim kurmak. Otopilot, her şey mükemmel bir şekilde ayarlanmadıkça uçağı kendi başına indiremez. Acil durumlarda nadir bir durum. Autoland için sistemleri yapılandırmak için adım adım talimatlara ihtiyacınız olurdu.
Daha büyük olasılıkla, kontrolörler tarafından yönlendirildiği gibi otopilotu yönetecek, söylendiği gibi irtifayı veya yönü ayarlayacaksınız. Simülatör deneyimi, hangi düğmeleri çevireceğinizi ve jargonun ne anlama geldiğini bilmenize yardımcı olur. Yerdeki uzmanlar ile gökyüzündeki makine arasındaki insan bağlantısı siz olursunuz. Rehberlikle uçağı güvende tutabilirsiniz, en azından inişe kadar. Bir filme benzese de, gerçek yolcular acil durumlarda uçakları indirdi. 2009'da John Wiley, pilotun bayılmasının ardından bir Cessna'yı yerdeki eğitmenlerin rehberliğinde indirdi. 2022'de uçuş deneyimi olmayan Darren Harrison, pilotun görev yapamaz hale gelmesinin ardından Florida'da bir Cessna Caravan'ı hava trafik kontrolünün koçluğunda indirdi. Bunlar küçük uçaklardı, ticari bir jetten çok daha basitti. Bir jetliner'ı indirmek çok daha büyük bir zorluktur. Daha fazla hız, daha fazla karmaşıklık, hata payı daha az. Ancak bu hikayeler tek bir şeyi kanıtlıyor. Uzmanlarla sakin, net iletişim kritik öneme sahiptir. Kimse bunu tek başına yapmaz. Başarı, kokpitteki kişi ile onları yönlendirenler arasındaki ekip çalışmasına bağlıdır. Doğru talimatlar tam olarak takip edildiğinde imkansızı mümkün kılabilir. Bir uçuş simülatörü meraklısının büyük bir avantajı vardır. Kokpit aşinalığı. Enstrümanları tanırlar, havacılık dilini anlarlar ve temel prosedürleri bilirler. Bu başlangıç, değerli zaman kazandırabilir ve paniği azaltabilir. İnişleri pratik ettiler, bir pistte nasıl hizalanacağını ve hızı ve flapları nasıl yöneteceklerini biliyorlar. Ancak simülatörler, uçuşun fiziksel hislerini, G kuvvetlerini, yere değme hissini kopyalayamaz. Gerçek hayatların söz konusu olduğu psikolojik baskıya da sizi hazırlayamazlar. Bir simülatörde hatalar sıfırlama anlamına gelir. Gerçekte ise riskler yaşam ve ölümdür. Stres, uzmanların bile prosedürleri unutmasına neden olabilir. Sakin ve metodik kalmak en büyük zorluktur. Korkuyu yenmek, teknik beceri kadar önemlidir. Bir simülatör oyuncusu ticari bir yolcu uçağını indirebilir mi? Belki, her şey yolunda giderse. Uzman düzeyinde becerilere, modern otomatik bir jete, mükemmel hava koşullarına ve yerden sürekli rehberliğe ihtiyaçları olurdu. Simülatör deneyimi, karışıklığı aşinalıkla değiştirerek talimatları takip etmelerine ve sistemleri çalıştırmalarına olanak tanır. Yalnız uçmuyorlar, yerdeki uzmanlar için eller ve gözler onlar. En zor kısım manuel iniştir. Simülatörler mükemmel bir iniş için gereken hissi öğretemez. Yine de bir simülatör uzmanı hiç kimse olmamasından çok daha iyidir. Umutsuz bir durumu, hayatta kalmak için zayıf bir şansa dönüştürürler. Bilgileri, kokpit ile kontrolörler arasındaki boşluğu doldurur. O anda, en önemli mürettebat üyesi olurlar.
Öyleyse bir dahaki sefere uçtuğunuzda, kendinize sorun, önemli olsaydı adım atabilir miydiniz?